Pazar günü ayın yay burcundaki konumu ve küçülen hilal fazı keşif ve öğrenme arzusunu artırırken mevcut projeleri tamamlama ve içsel değerlendirmeler yapma zamanını işaret ediyor. İşte her burç için günlük yorumlar. Koç burcu. Bugün yeni bilgiler edinme ve ufkunuzu genişletme isteğiniz artıyor, yarım kalan işleri tamamlamak ve geleceğe yönelik planlar yapmak için uygun bir zaman. Boğa burcu. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Ortak kaynaklar ve yatırımlarınızı gözden geçirerek gereksiz harcamalardan kaçının. İkizler Burcu. İkili ilişkilerinizde denge ve uyum arayışı ön planda. Partnerinizle açık iletişim kurarak olası sorunları çözebilirsiniz. Yengeç Burcu. Sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir gün. Rutinlerinizi gözden geçirerek yaşam kalitenizi artıracak değişiklikler yapabilirsiniz. Aslan Burcu. Yaratıcılığınızın yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Hobilerinize zaman ayırarak stresinizi azaltabilir ve keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Başak Burcu. Ailevi konular ve ev hayatınız ön planda. Evinizde düzenlemeler yaparak huzurlu bir ortam yaratabilirsiniz. Terazi Burcu. Yakın çevrenizle iletişiminiz artıyor. Kısa seyahatler veya eğitim fırsatları gündeme gelebilir. Değerlendirmekte fayda var. Akrep Burcu. Maddi konularda istikrar arayışınız sürüyor. Bütçenizi gözden geçirerek tasarruf planları yapabilirsiniz. Yay burcu. Ay burcunuzda ilerlerken enerjiniz ve motivasyonunuz yüksek. Kişisel hedeflerinize odaklanarak önemli adımlar atabilirsiniz. Oğlak burcu. İçsel değerlendirmeler yapma zamanı. Geçmiş deneyimlerinizi analiz ederek geleceğe yönelik stratejiler geliştirebilirsiniz. Kova burcu, sosyal çevrenizle etkileşimleriniz artıyor. Arkadaşlarınızla birlikte projeler planlayabilir veya grup aktivitelerine katılabilirsiniz. Balık burcu. Kariyerinizle ilgili konular gündemde. Üstlerinizle iletişiminize dikkat ederek profesyonel hedeflerinize ulaşmak için adımlar atabilirsiniz. Bugünlük burç yorumlarımız bu kadardı. Hangi burçtan olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.